Şimdi kaldığım noktadan devam ediyorum bu sorudan. Ee, bu arada mesajlarınızı görmemişim ben. Ee, bir cevap da vermek istiyorum. Dokümanlarla alakalı şunu söyleyeyim size. Dokümanlar dersten sonra, bugünkü dersten sonra hemen elinize ulaşacak. O yüzden hani tedirgin olmanıza gerektiren bir durum yok asla. Ee, başka bir problem sanırım şu anda yok gibi görünüyor. Tamam. Şimdi burada bir kesmek zorunda kalmıştık da yayını. Hemen kaldığım yerden devam ediyorum. Ee, B'ye biz dedik ki A B C sayma sayıları e, B'ye altıdan küçük e, beş verelim dedik. Çünkü B'nin en büyük değeri almasını istiyoruz. Hani daha fazla büyük bir sayı da veremeyiz. B yerine beş yazdığımda dedim burada hemen. E, ne oldu? iki C alt tarafta yerine koyuyorum. Artı üç kere beşten on beş artı dört tane A yetmiş altı yaptı. Şimdi on beşi alıp karşıya attım. E, iki tane C artı dört tane A da altmış bir çıktı. Dedim ki bu noktada şimdi henüz çift ve tek sayıları işlemediğimiz için tedirgin olmayın ama birazdan taşlar yerine oturacak demiştik. Bunun asla sonucu iki C artı dört A'nın altmış bir çıkmaz. Neden? Çift bir sayıyla eğer çift bir, herhangi bir sayıyı çarpıyorsanız sonuç mutlaka çift çıkmalı. C nasıl bir sayı olursa olsun iki ile çarptığım için çift. A nasıl bir sayı olursa olsun yani tek mi çift mi fark etmez dört ile çarptığım için çift. Çift de çifti topladım. iki ile ikiyi topladığımda ne yapar? dört. Çift de çifti topladığımda da çift yapmalıydı. Ama burada altmış bir oluyor. Yani ben B yerine beş koyduğumda hiçbir şekilde sonuca ulaşamıyorum. Yani bir yerde tıkanıyorum. Peki bir sonraki sayıyı deneyeyim. B yerine beş vermeyeyim. B yerine atıyorum dört diyelim burada da. B yerine dört dedim. E, A küçüktür dörtten küçüktür. altı da küçüktür C. Şimdi buradaki şartımız sağlandı. B yerine dört koyarak iki C deniyorum. üç kere dörtten üç B ne geldi? on iki geldi. A yerine yine hiçbir şey koymuyoruz çünkü bilmiyoruz. Eşittir yetmiş altı. on ikiyi de karşıya attığımda sol tarafta iki C artı dört tane A, sağ tarafta da yetmiş altı eksi on ikiden ne gelecek? altmış dört gelecek. Şimdi burada herhangi iki sayı vererek sonucu bulabiliriz. Mesela C, C sayımız büyük olacaktı altıdan. A da küçük olacaktı değil mi? Mesela şunu diyebilirim. Ee, A'ya iki desem burası ne yapacak? iki kere dörtten sekiz. Ee, elli altı olması için de de buraya da mesela ne derim? C herhangi bir sayma sayısı elli altı olması için de yirmi sekiz derim. Bakın C'ye yirmi sekiz, A'ya da iki dediğimde denklem sağlıyor mu? Sağlıyor. O zaman e, burada bir sorun yok. Bizim amacımız zaten B'nin en büyük değerini bulmak. B'ye ben en fazla dört verebiliyorum. beş veremedim. dört verdiğimde A ve C'ye herhangi, yani A ve C'ye verebilecek herhangi iki değer bulabiliyor muyum? Evet, bulabiliyorum. O zaman B'nin alabileceği en büyük değer dörttür diyeceğim. beş olmadı çünkü hani.
Evet. Diğer soruyla devam edeceğim. Şuradayız hemen. Biraz fazla gitmişim. Yok, buraya geçmiştik. Ha, tek ve çift sayılara geliyoruz. Süper. Biraz önce tam da bahsettiğim sorunun hani birazında bahsetmiştim. İkiye tam bölünebilen sayılara biz çift sayılar diyoruz. E, iki ile bölümünden kalan, e, kalan bir olan tam sayılar da tek sayılardır. Şimdi yani biz şöyle toparlarsak sonu, sonu sıfır, iki, dört, altı ve sekizden herhangi biriyle bitiyorsa bu sayı çifttir. Eğer sonu bir, üç, beş, yedi ile bit-, yedi ve dokuz ile bitiyorsa, e, o zaman da sayımız tek sayıdır diyeceğiz bu noktada da. Şimdi tek sayılarımız, bakın bu arada her şey sadece pozitifler değil bunlar. Yani eksi beş, eksi üç bunların hepsi de tek sayıdır. Ya da eksi dokuz bu da tek sayıdır. Yani işaret önemli değil tek ve çift sayılarda. Onu da hemen belirtelim. Ya da işte çift sayılar bakın sıfır, iki, dört, altı, sekiz diye gidiyor. Eksi iki, eksi dört, eksi altı bunların hepsi de ne oluyor? Çift sayılar oluyor. Tek ve çift sayıların e, kesişim demek. Bunu kümelerde yine göreceğiz ilerledikçe ama dediğim gibi matematik konular çok iç içe olduğu için ayıramıyorum hiçbirini birbirinden. Kesişimi yani ortak bir noktası var mı? Hayır. Yani hem tek hem de çift olan bir sayımız yoktur bizim. O yüzden buraya boş küme e, diyoruz. Tek ve çift sayıların hepsini birleştirirseniz elinizde tam sayılar olur. Mesela işte sıfır, iki, dört, altı diye gidiyordu. bir, üç, beşe de koyduğumuzu düşünün. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş hepsi de var. Bakın sıfır, bir, iki, üç, dört, beş böyle gidiyoruz. E, o zaman bunlar da bütün tam sayıları oluşturacak diyeceğiz. Ve gelelim toplama çıkarma tek çift sayılarda. E, iki tek sayının toplamı veya farkı ne olacaktır? Çift olacaktır. Şimdi bunu şöyle açıklayalım. Burada hep mesela tekle teki toplayınca ne olur diye ben böyle sorularda anlatırken kafanız karışabilir. Ve daha yeni yeni çözmeye başlıyorsanız kafanız karışabilir. Bu noktada şunu diyeyim. Mesela iki tek sayının toplamı ne oluyordu? Bunu mu düşünüyorum? Tek sayı hemen. bir ile bir mesela. Her ikisi de ne? Tek sayı değil mi? bir artı bir dedim ve ne çıkıyor? iki. Yani sonuç çift mi çıkıyor? Evet, çift çıkıyor. O zaman iki tane tek sayının toplamı çiftmiş. Ya da bir tek bir çift sayının toplamı. Bir tek bir de çift. Küçük sayılarla uğraşıyorum. Hep bir iki gibi ifadeler kullanıyorum ki işlemlerde zorlaşmasın. Bir tek bir de çift sayıyı topladığımda üç. Yani ne geldi? Tek geldi. O zaman tek ve çift sayının toplamı da tekmiş. Çift de çifti toplarsam sonuç ne çıkacak? Çift. iki, iki daha ne yaptı? dört. İki çift sayının toplamı da çift yaptı derim. Kafanız karıştığında böyle bir, iki gibi küçük sayılar koyup hemen orada deneyebilirsiniz bir kenarda. Ee, şimdi hepsinin üstünde bir eksi işareti daha var. Toplamı ve çıkartma başlığı altında bunların hepsi.
Toplamayla çıkartma aynı şey tek çift sayılarda. Şimdi yani bir tek sayıdan bir tek sayı çıkarsa birden bir çift atıyorum sıfır. Yine çift olacak. Yani toplamlarında da çift çıkıyordu. Farklarında da çift çıkacak. İki tek sayının toplamı veya farkı tek şey çifttir diyeceğim. Ee, sorularda çözerken mesela iki tek sayının arasında eksi vardır. Ben artı derim. Fark etmediği için derim onu yani. Yani yine orada belirtirim. Kuralımız bu. Çarpmaya geldim. İki tek sayının çarpımı tek. Tekle çiftin çarpımı çift. Biraz önceki soruda aslında bahsetmek istediğim de buydu. Herhangi bakın bir tane tek bir tane çifti çarptığınız çift atıyorum. Şimdi mesela atıyorum yüz tane sayımız olsun ve bunların doksan dokuz tanesi tek olsun, bir tanesi de çift olsun. doksan dokuz tane tek sayıyı çarptınız çarptınız hep birbiriyle tek çıkar. Ama en son bir tanesi çift olduğunu o çift sayıyla çarptığım anda işlemin sonucu çift sayıya döner. Yani sizin elinizde bir tane bile çift sayı varsa çift sayıyla çarptığınızda sonuç ne olacaktır diyeceğiz. Çift olacaktır diyeceğiz. Ama burada tabii ki bazı mesela özel durumlar var. Bunları açıklayacağız. Bu kısımları mesela üslü ifadelerde de var. Sorularda bakacağız. Ünitenin sonundaki o Ö S Y M tarzı sorularda vesaire. Şimdi tek ve çiftin çarpımı çift dedim. Yine karıştırıyorsak mesela bir çarpı iki tek ve çifti çarptım ne oldu? iki oldu gibi düşünelim. Çiftle çiftin çarpımı ne olur? Çift olur. iki çarpı iki dörttür mesela gibi. Ve geldim bir diğerine. Ee, A bir doğal sayı, B de pozitif doğal sayı diyor. Bakın N artı demek pozitif doğal sayıydı. Ee, tek sayıların üzerinde A varsa, yani herhangi bir doğal sayı varsa tek sayıların doğal sayı kuvvetleri tektir. Bunu da şöyle açıklayalım. Mesela e, bir boş sayfada açıklayayım bunları da. Şöyle. Mesela üç sayısını düşünelim. üç üzeri sıfır. Doğal sayılar dedik ya, e, tek sayıların üzerinde herhangi bir doğal sayı varsa. üçün sıfırıncı kuvveti nedir? birdir. üçün birinci kuvveti nedir? üçtür. üçün karesi nedir? üç çarpı üç demek bu. dokuz. üç üzeri üç derse üç çarpı üç çarpı üçten ne gelecek? yirmi yedi. Ya da üç üzeri dört dersem ne gelir? seksen bir. Şimdi uzun uzun yazmadım ama şunu dikkat ettim. Sonuç tek, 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 tek. Bakın üçün üzerinde sıfır olduğunda ne oldu? Tek. bir olduğunda yine tek. üçü ben iki kere çarptım. iki tane yani tek sayıyı çarptım. Sonuç tek. üç tane tek sayıyı çarptım. Sonuç tek. dört tane tek sayıyı çarptım. Yine sonuç tek. Tek sayıların bütün kuvvetleri tektir aslında. Bütün demeyeyim. Tekrar parantez açıyorum. Doğal sayı kuvvetleri. Neden doğal sayı? üç üzeri eksi bir görseydim ne olurdu? Şimdi burada bir duralım hemen. üç üzeri eksi bir dediğimiz şey, biz bunu üslü sayılarda göreceğiz. Bu bir bölü üç demek.
O yüzden biz bunu sınırlandırıyoruz. Tek sayıların üzerinde eğer e, kuvvet olarak doğal sayı varsa sıfır, bir, iki, üç, dört gibi o zaman ne olacaktır burada sonucumuz diyeceğiz. E, tek sayıların üzerinde doğal sayı varsa tektir. Ama üzerindekinin işaretini vesaire bilmiyorsam ben o zaman bu kesirli bir şey çıkabilir ve kesirli sayıların tek mi çift mi olduğunu biz bilemeyiz. Bunlara da dikkat edeceğiz. Ee, yani üç üzeri eksi iki de atıyorum nedir? bir bölü dokuzdur. Yine tek mi çift mi bilemeyiz biz bunun nasıl olduğunu. Gelelim. Şimdi tek sayılara baktık. Çift sayılara bakalım. Çift sayılarda mesela iki üzeri bir. iki çift bir sayı. ikinin birinci kuvveti nedir? ikidir. Ya da ikinin ikinci kuvveti dersem ne olur? dört. ikinin üçüncü kuvveti dersem iki çarpı iki çarpı iki. O da ne yapacak? sekiz. ikinin dördüncü kuvveti desem on altı. Bakın bu şekilde hep çift olarak gidiyor. iki, dört, sekiz, on altı diye gidecek bunun sonucu. Bir de şunu eklemek istiyorum hemen. En üstte eğer ikinin sıfırıncı kuvveti yazsaydım. ikinin sıfırıncı kuvveti ne olacak? Bir sayının sıfırıncı kuvveti herhangi bir sayının bu birdir. Bilmiyorsak eğer bunu da mutlaka bir kenara yazın. Herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti bir. Herhangi derken istisna var. sıfır üzeri sıfır tanımsız. sıfır dışında herhangi bir sayının e, iki gibi iki üzeri sıfır, üç üzeri sıfır, bir bölü üç üzeri sıfır gibi sayıların sıfırıncı kuvveti ne çıkacak? İşte bir çıkacak diyeceğim. Şimdi ne oldu? Bir, e, tekli çiftlikten bahsediyorduk. bir, iki, üç, dört diye gittiğinde hep sonuç çift çıkıyordu bakın. Ama iki üzeri sıfır dediğimiz sonuç ne çıktı? bir çıktı. Şimdi burayı kapatıp hemen geri dönüyorum. Neden? Çünkü dedik ki çift sayıların üzerinde B. Bu B neymiş? Pozitif doğal sayı. Pozitif doğal sayı yani pozitif sayı varsa eğer üzerinde o zaman sonuç çift çıkar. Çift sayıların pozitif kuvvetleri çifttir. Ama onun dışında iki üzeri eksi bir dediğim mesela bir bölü ikidir. Ve tek mi çift mi bilemem. iki üzeri sıfır bakın sıfır pozitif değil nötr bir sayı ve bu da birdir gibi. Şimdi burayı da açıklamış olduk. İstisna durumlarına da bahsettik. Bu üzeri eksi bir olduğunda vesaire ne yapıyoruz? Onlara da dikkat edeceğiz. Şimdi şurada ha, e, çift üzeri sıfır eşittir bir eşittir tek istisnasına dikkat edilmelidir dediği şey aslında biz açıkladık. E, mesela iki üzeri sıfır ne yapar? bir demiştik. Yani ve sonuç tek çıkıyor. Ona dikkat edin mutlaka dedik. E, tek çift sayı sorularında katsayısı çift olan değişkenin tek mi çift mi olduğunu başka bir bilgim mevcut değilse bilemeyiz. Şimdi ben şunu demiştim. Mesela iki A.
Dedim ki A nasıl bir sayı olursa olsun iki eğer çift bir sayıysa sonuç çift çıkar. Ama burada A hakkında hiçbir şey bilmiyorsam şu an ben bunu diyemem. Mesela üstteki sorularda iki A artı dört C eşittir altmış bir gibi bir şey vardı. Ben orada A ve B tam e, sayma sayısı olduğunu biliyordum. Şimdi burada hiçbir bilgi vermiyorsa iki A ben o hemen iki var başında çift deyip sonuç çifttir diyemem. Neden diyemiyorum peki bunu? Bunu açıklayalım hemen. Mesela A hakkında hiçbir şey bilmiyorum. A şey olsun. bir bölü dört olsun. iki çarpı bir bölü dört ne yapar? iki bölü dört yapar. Ve buradan da sonuç ne gelecektir? bir bölü iki. E bir bölü iki kesirli bir sayı. O zaman ben burada tek mi çift mi diyemem diyeceğim. Bunlara dikkat ediyoruz bu noktada. Ee, şimdi bunun soru çözümlerine geçmeden bir ara vereceğim. Sonra aradan sonra da örnek yediden devam edeceğiz.